Merhabalar. Bugün oldukça yaygın bir konuyu, vertigoyu konuşacağız. Hani şu bir anda sanki dünya ayağınızın altından kayıyor ya da etraf fırıl fırıl dönüyor gibi hissettiğiniz durum.
Evet, merhaba. Çok kişinin yaşadığı ama belki tam adını koyamadığı bir durum bu.
Aynen. Elimizde de bayağı bir kaynak var. İşte Profesör Doktor Şenol Polat, Profesör Doktor Altan Yıldırım gibi hocaların görüşleri, Asya KKB, Medient gibi kliniklerin bilgileri, hatta fizyoterapist notları falan.
Hı hı. Zengin bir derleme olmuş.
Amacımız da tüm bu bilgilerden en önemli kısımları alıp size böyle net bir resim sunmak. O zaman başlayalım mı bu konuyu açmaya?
Başlayalım. Şimdi vertigo deyince akla ilk gelen basit bir baş dönmesi, sersemlik hali oluyor genelde ama aslında tam olarak o değil.
Farkı ne peki? O dizziness dediğimiz şeyle aynı mı?
Diyorsunuz. Aslında ortada bir hareket yokken ve bu yani nüfusun %20'sini 30'unu etkileyebilen bir durum. Önemli olan şu, vertigo kendi başına bir hastalık değil, bir belirti aslında. Altta yatan başka bir sorunun işareti.
Anladım. Peki belirtileri neler tam olarak? Sadece o dönme hissi mi var?
O en bariz olanı tabii, o dönme hissi ama genelde tek başına gelmiyor. Yanında sıklıkla şey oluyor, bulantı, bazen kusma, dengesizlik, soğuk terleme, bir de nistagmus dediğimiz gözlerde böyle istemsiz hızlı hareketler oluyor.
Göz hareketleri de oluyor. İlginç.
Evet, oluyor. Bazen de kulak çınlaması, kulakta bir dolgunluk hissi ya da işitme kaybı da eşlik edebiliyor duruma göre.
Peki neden oluyor bu? Kaynağı ne bu vertigonun? En sık sebepleri neler?
İki ana gruba ayırabiliriz nedenleri. Birincisi periferik yani iç kulak kaynaklı olanlar. Bunlar daha sık görülüyor. İkincisi de santral yani beyinle merkezi sinir sistemiyle ilgili olanlar.
İç kulak daha yaygın yani.
Aynen öyle. İç kulak kaynaklıların da başında hani halk arasında kristal oynaması denilen durum var. BPPV, iyi huylu paroksismal pozisyonel vertigo.
Ha, evet duymuştum bunu. O kristallerle ilgili olan değil mi?
Tam olarak o. İç kulaktaki denge kristalcikleri yerinden oynuyor ve özellikle başı hareket ettirince, mesela yatakta dönerken ani kısa süreli ama bazen çok şiddetli baş dönmesi atakları oluyor. En sık sebep bu.
Vay canına. Başka peki iç kulaktan kaynaklanan?
Var tabii, mesela Meniere hastalığı var. Onda da iç kulaktaki sıvının basıncı artıyor. Ataklar halinde geliyor. Vertigo, işitme kaybı, çınlama, kulakta dolgunluk hepsi bir arada olabiliyor.
O da zorlayıcıymış.
Evet. Bir de vestibüler nörit var. Bu da denge sinirinin iltihaplanması. Genelde virüslerden sonra oluyor. Çok ani, şiddetli ve saatlerce hatta günlerce sürebilen bir vertigo yapıyor. Ama bunda genelde işitme kaybı pek olmuyor.
Labirintit var bir de. O hem denge hem işitme yapılarının iltihabı. Orada vertigo ile birlikte işitme kaybı da görebiliyoruz.
Anladım. Peki ya o diğer grup, beyin kaynaklı dediniz, ondan daha mı ciddi?
Santral vertigo dediğimiz durumlar, evet, potansiyel olarak daha ciddi olabiliyor. Nedenleri arasında inme, MS yani multiple skleroz, beyin tümörleri ya da bazen vestibüler migren dediğimiz migren türü olabiliyor.
O zaman belirtileri de farklı mı oluyor?
Genellikle evet. Santral vertigoda o dönme hissine ek olarak başka nörolojik belirtiler de eşlik ediyor çoğunlukla. Mesela çift görme, konuşma bozukluğu, kolda bacakta güçsüzlük, yürümede zorluk gibi. Hatta bazı kaynaklar şeyi de ekliyor. Hani yoğun stres, anksiyete, panik atak gibi durumlarda bazen vertigoyu tetikleyebiliyor ya da benzer hislere yol açabiliyor. Psikolojik vertigo deniyor buna.
Durum bayağı karışık aslında. Peki kişi ne zaman endişelenmeli? Hani bu normal değil, hemen doktora gitmeliyim dedirtecek işaretler neler? Kırmızı bayraklar yani.
Bu çok kritik bir nokta. Eğer vertigo ile birlikte hani daha önce hiç yaşanmamış şiddetli ani bir baş ağrısı varsa, yüksek ateş, çift görme, konuşmada ya da duymada ani zorluk, kolda bacakta güçsüzlük, ayakta duramama hali, bilinçte bulanıklık ya da kayıp, uyuşma, karıncalanma, göğüs ağrısı ya da böyle durdurulamayan bir kusma varsa hiç vakit kaybetmeden acile gidilmeli.
Bunlar acil durum işaretleri yani.
Kesinlikle. Bir de 60 yaş üstündeyse kişi veya inme risk faktörleri varsa, tansiyon, şeker gibi, aniden başlayan vertigo da acil kabul edilmeli. Tabii ki sık sık tekrarlayan, şiddeti artan ya da günlük hayatı etkileyen her türlü vertigo için de mutlaka bir uzmana, kulak burun boğaz veya nöroloji doktoruna görünmek şart.
Peki doktora gidildi diyelim. Teşhis nasıl konuluyor? Ve tedavi nasıl oluyor?
Teşhisin ilk adımı aslında hastayı çok iyi dinlemek, yani öykü almak. Doktorunuz baş dönmenizin nasıl başladığını, ne kadar sürdüğünü, neyin tetiklediğini, eşlik eden başka şikayetler olup olmadığını detaylıca soracaktır. Sonra fiziksel ve nörolojik muayene yapılır, denge testleri önemli. BPPV'den şüpheleniliyorsa Dix-Hallpike gibi özel manevralar var, onlarla bakılır.
O manevralarla anlaşılıyor mu hemen?
BPPV ise evet, büyük oranda o manevralarla tanı konulabilir. Gerekirse VNG gibi göz hareketlerini kaydeden testler, işitme testi istenebilir. Çok nadiren altta yatan daha ciddi bir şey düşünülüyorsa o zaman MR gibi görüntüleme yöntemlerine başvurulur.
Tedavi ise tamamen tanıya, yani altta yatan nedene göre değişiyor.
Ne gibi tedaviler var peki?
En sık sebep BPPV demiştik ya, onun tedavisi genellikle ilaçsız. Oynamış kristalleri yerine oturtmak için Epley, Semont gibi özel yeniden konumlandırma manevraları yapılıyor. Bunları genelde doktor veya bu konuda uzman fizyoterapistler uyguluyor ve çok da başarılı sonuçlar alınıyor.
Ha, o manevralarla düzeliyor yani.
Çoğu zaman evet. Atak anındaki o şiddetli bulantı, baş dönmesi için doktor kontrolünde bazı ilaçlar verilebilir tabii. Meniere gibi durumlarda bazen tuz kısıtlaması, idrar söktürücüler, betahistin denen ilaçlar kullanılıyor. Vestibüler nörit gibi iltihabi bir durum varsa kortizon tedavisi gündeme gelebilir. Bir de vestibüler rehabilitasyon dediğimiz bir şey var.
O nedir? Egzersiz gibi mi?
Aynen, bir tür fizik tedavi aslında. Beynin bozulan denge sistemine yeniden adapte olmasını sağlayan kişiye özel egzersiz programları. Bu da yine hekim veya fizyoterapist kontrolünde yapılmalı. Özellikle Brandt-Daroff egzersizleri mesela bazen evde yapılabiliyor.
Peki yaşam tarzı, beslenme falan onların bir etkisi var mı? Neler iyi gelir, neler tetikler?
Olmaz mı? Var tabii. Mesela ani baş hareketlerinden kaçınmak önemli, özellikle BPV varsa. Meniere hastaları için tuz kısıtlaması çok kritik. Bol su içmek genel olarak iyi. Kafein, alkol, sigara gibi şeyleri azaltmak ya da bırakmak öneriliyor. Stres de tetikleyici olabiliyor. O yüzden stres yönetimi de faydalı.
Yiyecek içecek olarak özellikle dikkat edilmesi gereken bir şey var mı?
Şöyle diyeyim, doğrudan şu iyi gelir demek zor ama dengeli beslenme önemli. Potasyumdan zengin gıdalar, muz, avokado gibi, B vitaminleri, C vitamini, çinko, magnezyum bunlar genel sinir sistemi sağlığı için iyi. D vitamini seviyesine de dikkat etmek lazım. Bunlar destekleyici tabii, tek başına tedavi değil. Tetikleyicilerse kişiden kişiye değişebilir ama aşırı tuzlu işlenmiş gıdalar, kafein, alkol genelde pek önerilmez.
Anladım. Peki tedavi oldu diyelim, bu vertigo tekrarlar mı? Ya da kişi hiç tedavi olmazsa ne olur? Sonuçları ne olur yani?
Maalesef tekrarlama riski var, özellikle BPV ve Meniere gibi durumlarda. Tedavi edilmezse ya da kontrol altına alınmazsa hayat kalitesini çok düşürüyor. En büyük tehlike düşmeler, özellikle yaşlılarda bu düşmeler ciddi yaralanmalara, kırıklara yol açabiliyor. Sürekli bir dönecek miyim korkusuyla yaşamak anksiyete ve depresyona neden olabilir. Hatta işe gidememe, iş gücü kaybı gibi sonuçları da olabilir. Yani aman canım başım döndü geçti deyip geçiştirilecek bir durum değil aslında.
O zaman özetle vertigo basit bir baş dönmesi değil, bir hareket yanılsaması ve altında yatan bir neden var. En sık iç kulak kristalleri, Meniere, vestibüler nörit gibi sebepler görülüyor.
Evet.
Şiddetli baş ağrısı, çift görme, güç kaybı gibi alarm işaretleri varsa da hemen doktora gitmek gerekiyor. Tedavide de manevralar, ilaçlar, denge egzersizleri ve yaşam tarzı değişiklikleri önemli rol oynuyor.
Tam olarak öyle. Tekrar vurgulamak lazım. Eğer sık sık başınız dönüyorsa, şiddetliyse, hayatınızı etkiliyorsa mutlaka bir kulak burun boğaz veya nöroloji uzmanına görünün. Doğru teşhis çok önemli.
Gerçekten önemli bir konuymuş. Bugünkü sohbetimizi bitirirken dinleyicilerimize de küçük bir soru bırakalım. Vücudunuz size dengeyle ilgili ne gibi sinyaller veriyor, hiç fark ediyor musunuz? Bu sinyallerin anlamı ne olabilir acaba?